A T V'nin Kim Milyoner Olmak İster yarışmasında eğitim masraflarını karşılamak için yarışmaya katılan bir yarışmacı erken elendi. Sunucu Oktay Kaynarca, yarışmacıya burs teklifi sunarak hem stüdyoyu hem de ekran başındakileri duygulandırdı ve sosyal medyada gündem oldu. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.
Seninle birlikte ağlayacağız neredeyse. Ama bu yüz altmış bin liraya ulaşmamız gerekiyordu. Ulaşamadık.
Olsun, tecrübe oldu. Çok güzel de bir deneyim oldu.
Eğer bana izin verirsen bu yüz altmış bin lira ile ilgili ben sana burs vermek istiyorum. Kabul edersen. Anlaştık mı?